Damlası ile etkili. Bel ağrıları, boyun ağrıları, sırt ağrıları, diz, dirsek ağrıları, romatizmal ağrılar için evinizde bulundurmanızı öneriyorum. Benim rahmetlik babaannemden bizlere yadigar kalan en değerli bu ağrı kesici krem tarifini sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yaşam kalitemizi oldukça etkileyen bu ağrıları gidermek için ve rahat bir uyku uyumak için bu tarifi sizlere öneriyorum. Püf noktalarıyla anlattım. Lütfen dikkatlice izleyin arkadaşlar ve bu arada videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bu yağın öncelikle koku yapmaması için babaanneciğim bu şekilde hazırlardı ve onunla birlikte biz de yanında yardım etmeye çalışırdık. Bu şekilde daha küçüktük o zamanlar tabii ki. Bizlere bunları anlatır ve öğretirdi. Evinizde bulundurun, gerçekten çok etkili derdi. Çünkü kendisinin dizlerinde hem ödem vardı hem de ağrıları olurdu ve bu kremi uygulayıp bunun etkisini görürdü. Burada kullanacağımız 100 gram kadar kuyruk yağı. Peki kuyruk yağı koku yapmasın ve de etkisi daha da artsın diye nasıl hazırlanır? Evet, kuyruk yağını küçük parçalar halinde doğrayıp bir tencerenin içerisine aktarıyorum. Ve şimdi bu yağların üzerine çıkacak kadar su ekleyip ocağıma götürüyorum. Kaynamaya başladığı zaman zaten o yağlar erimeye başlıyor. Ara ara bir kaşık yardımıyla karıştırıp şöyle taneleri kontrol edin. Bakın küçülmeye başladı ve bu işlem takribi olarak 7-8 dakika kadar sürüyor arkadaşlar. Yani kaynama aşamasına gelince bir 7-8 dakika daha kaynatın. İçeriğinde yağların iç kısmında kıkırdakları oluyor. O kıkırdak kısmına gelene kadar bunu kaynatıp yağın suyla karışmasını sağlıyoruz. Evet, bu şekilde ara ara karıştırıp kontrol edin. Hem kokusu olmuyor hem de etkisi çok güzel oluyor. Damlasıyla etki edilebilmesi için bu yağın 1-2 püf noktası daha var arkadaşlar. Bunu hazırladığınızda buzdolabınızda bitene kadar muhafaza edebiliyorsunuz. Hem ağrılarınızı gideriyor hem de kemiklerinizi güçlendiriyor. Kemik güçlendirme özelliği de bulunuyor. Şimdi yağı kaynattım. Yağ soğumaya başlamadan hemen içeriğindeki o kıkırdakları, fazlalıkları şöyle süzgeç yardımıyla çıkartıyorum. Ve tekrar bu su sıcakken hemen şöyle porselen bir kasenin içerisine aktarıyorum. Cam ya da porselen olabilir. Kendi halinde tamamen soğuması için bunu bekletiyorum. Soğuduğunda yağ üzerine duruyor. Hemen kolaylıkla zaten bu şekilde bir kaşık yardımıyla üzerindeki yağı alıyoruz. Suyun geçmemesi gerekiyor. Tabağa tekrar bir son olarak süzdürüyoruz. Dibine su durduysa hemen bakın bu şekilde süzdüm. Ve şimdi 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum ve benmari usulü olarak bunu ocağıma götürüyorum arkadaşlar. Ve su kaynamaya başladığı esnada hemen içerisine 2-3 tane defne yaprağı ekliyorum.
Bakın 2-3 tane elimle ufaladım. 2-3 yaprağı. Bu şekilde defne yapraklarıyla birlikte de 3 dakika kadar daha kaynatıyorum. Ne koku kalıyor ne bir şey kalıyor ve artı defne yaprağının da etkisi bu yağın içerisine geçmiş oluyor. Ben buna kısacası defne yağı diyorum arkadaşlar ve çok etkili oluyor. Defne yağı, defne kremi de diyebilirsiniz. Uygulanışı nasıl? Tabii ki ağrı kesici kremleri uyguladığımız gibi. Yalnız burada yapmamız gereken 1-2 damla bu yağdan alıyoruz ve uygulanacak alana güzel bir masaj yedirip tenimiz tarafından emilmesini sağlıyoruz. Daha sonra boyun, sırt ve bel bölgesi için bir havlu ya da bir tülbent kapatıp o şekilde bekletin geceden sabaha kadar. El bileği, ayak bileği, diz, dirsek gibi bölgelere de bir bandaj sarıp geceden sabaha o şekilde bekletin. Yoğun ağrılı dönemlerde 3 gün üst üste uygulamanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu kremimizin saklama ömrü buzdolabında bitene kadardır. Yalnız cam ya da porselen kapaklı bir kabın içerisinde bekletmeniz gerekiyor. Özellikle buzdolabında. Buzdolabına koyduğunuz zaman tabii ki bu donacaktır. Elinizde küçük bir parça alıp elinizde ısıtıp o şekilde cildinize uygulama yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Umuyorum hepimize şifa olur. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, tarifi çevrenizle paylaşıp onların da yararlanmasını lütfen unutmayın. Ve hala kanala abone değilseniz abone olmanızı sizlerden rica ediyorum.